Geri diyoruz.
Your parameters have been saved.
Ekstralar mı? Yeni mi? Boş ver. Yeni hikaye, tamam. Abi yeni hikayeye başlıyoruz. Atla ver aşağı kediyi mi? Ne kedisi oğlum, boncuk. Bak gene oraya çıktı ya. İnşallah çarpmaz. Cızıt sesi duymam. Haydi bakalım arkadaşlar. Dublaj yok oğlum orijinalinde. Aa baktık. İngilizce yazıyor. Boş ver dublajı oğlum. İngilizce hafızası da gelişsin. Bilal'cim senin bahsettiğin kahraman bu mu? Başroldeki. Heh tamam. Bak çızt etti. Acıdı değil mi gerizekalı? Acıdı değil mi? Ben sana orayı da oynama dedim.
Negotiator on site. Repeat. Negotiator on site.
Tamamdır. Bak ya. Ya sen <laughs> niye oraya çıkıp duruyorsun? Ah. Oyunun sesi benim sesim. Bunları bana söylerseniz ben çok memnun olurum bu arada. Ee, bir saniye. Aa.
No, stop. I, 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 I can't leave her.
Hmm. Eyvallah, sağ olasın. Tamam. Gülüm. Aa, İzdem şeydi lan. Tolga Sulu almış. Tamam canım. İzdem. Lan Furkan abi gelmiş oğlum arada. Ben de İzdem kimdi diyorum ya. Evet arkadaşlar.
Oh, please, please, you gotta save my little girl. Wait. You're sending an android?
All right, ma'am. We need to go.
You can't, you can't do that. You, why aren't you sending a real
Salihçim çok teşekkür ederim iki bitin için. Furkan abi İzdem bak iz, izlem dut. İzlem dut. Dut. Hoş bulduk gençler. Ya sponsorumuz Furkan abi ee, mouse çekilişi yapacakmış arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar burada hikayemizdeki anlatmak istediği şeyi anladınız mı? Bu, hani kızını bir robot esir alıyor, tamam mı? Boş ver. Biz de onu kurtaracağız. Kadın da diyor ki benim kızımı zaten robot esir aldı. Neden arabulucu bir robot diyor. Hadi bakalım. Yüzbaşı Alan'ı bulacağız.
Why are you wasting your time sending an android to negotiate? That
Hedefleri göze atmak için sağ tuşuna basılı tut. Oo. Aa, şurada bir şey var.
I don't give a shit. My men will be ready to step in just
Bakalım. Cansın abim. Sen yeter ki iste ve mouse klavye fark etmez mi? Furkan abi sana kalp yapıyorum. <laughs> Tersten kalp. Kurtaralım balığı ya. Direksiyon seti olsun. Yok anasının gözü. Oğlum direksiyon setleri çok pahalı. Ne gerek var? Cloyd'unu kalp anlayışı. Cloyd'un kalp kendine özgü. Tabii oğlum. Ne var oğlum balıklarda? Bir şey yok. Heyecan, yalnız heyecan başladı. Bir an önce P S beş olsun. Oğlum abartmayın lan. Biz bir klavyeyi mouse'u alalım. P S çekilişini yapalım. Ayıp ediyorsunuz yani. Selamun aleyküm. Abi merhaba.
Captain Allen, my name is Connor. I'm the android sent by CyberLife.
Tamam billahi atar. Oha.
It's firing at everything that moves.
Oha.
It already shot down two of my men. We could easily get it, but they're on the edge of the balcony.
Bu hikayedeki bakın şeyler çok önemli.
If it falls, she falls.
Burada konuşmaları falan kaçırmamamız lazım. Robot süpürge. Aykırının adı.
Do you know its name?
Cevap verme.
I haven't got a clue. Does it matter?
I need information to determine the best approach. Do you know if it's been behaving strangely before this?
Listen, saving that kid is all that matters. So either you deal with this fucking android now, or I'll take care of it.
Hikayeden bahsediyorum işte şu anda. Abi Y T alacaksın mı? Y T mi? YouTube alacağım. Neyi alacağım mı lan? Abicim. Ne oldu şimdi? Ne dedi bana bu? Abi yat diyor. Oğlum. Aha dur. Analiz edelim. Bir şeyler bulduk. Atacak mısın diyor. Ha, YouTube'a mı? Arkadaşlar YouTube'a şöyle e, o çalışmamız var. E, moderatörümüz Salih arkadaşımızla beraber inşallah halledeceğiz o işleri de.
Selection. Aynen YouTube. Ulan unutmuşum ya Y T'yi. Arkadaşlar şu çalışıyor mu bir bakalım. Şükür YouTube. Benim YouTube'um var ya Lavinia. Merhaba merhaba. Ya da ünlem. Aha. Sula. Hemen sulanalım. Hemen sulanıyoruz. Hemen sulanalım. Emine zaten buraları izlemişti. Aykırı babanın silahını almış. Evet izledim abi. Yunus abi duyduğuma göre evleniyormuş. Evleniyormuşum. Muşum. Sen süpersin ya. <laughs> Oğlum dalga mı geçiyorsunuz lan? Oha. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şu an ne yapacağız biliyor musunuz? Çekiliş yapacağız. Şu an çekiliş yapıyoruz. Çekilişe katılmak isteyen arkadaşlar, tamam mı? Hemen Discord'dan Yasin'e nicklerini yazsın. Hemen. Şu an çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Ama Tolga ile Yasin'e yok tabii ki de ya. Arkadaşlar hemen. Klavye mouse çekilişi. Hadi la çekiliş yap, mouse mu klavye mi ne istiyorsan verek diyor. Klavye ha, çek herkesi. Çekme sen gel. Heh. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Abi çekiliş var. Neniki Yasin'e Discord'dan Yasin'e, tamam mı? Discord'dan Yasin'e gireceksiniz. beş yüze kadar limit var. Tamam mı? O zaman çekilişi kazananı sorarız. Klavye mi istiyorsun? Mouse mu istiyorsun diye. Tamam mı? Hemen çoluğunuzu torununuzu toplarınızı herkesi toplayın gelin. Hemen çekiliş.
Biz de bu sırada devam edeceğiz. Çekiliş sayfasını da açtım ben yandan zaten. Buraya yazacağız. Çekilişleri yapacağız burada. Tamam mı? Hiç sıkıntı değil. Biraz sonra sayfada göreceksiniz zaten. Aynen. Discord adresimize gelmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ee, oğlum ben bir bakalım şuralara. Buralarda hiçbir şey yok. Gidelim bakalım buralarda bir şey var mı? Var tabii. Hemen şunları bir inceleyelim. Dinle. Müzik. Abicim çekiliş yapacağız. Klavye mouse çekilişi. Bekle, anket. Anket. Anket manket yok. Direkt Discord'da ünlem çekiliş. Oğlum onu ne ara yazayım ben ünlem çekilişi? Şey miyim ben burada? Çat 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 ünlem çekiliş yazayım. <laughs> Ünlem çekiliş ne lan? Tamam lan. Oğlum Discord'a gelmesi lazım. Yoksa adres adresi nereden alıp göndereceğim? Discord'a gelmesi lazım. Discord'a geleceksiniz arkadaşlar. Yasin dokuzla hemen irtibata geçeceksiniz. Ee, bu şekilde şey yapabilirsiniz. Duyuruları da yap abi. Bugün yayının sonunda çekiliş yapacağız. Oyunda, oyunun önüne geçti ya. Abicim klavye mouse fark etmez. Çekilişi kazanan arkadaş, tamam mı? Diyecek ki bana mouse. Ben de çay alıp geliyorum. Bana diyecek ki abi bana benim mouse'a ihtiyacım var diyecek. Tamam mı? Okey. Benim klavye ihtiyacım var diyecek onu. Kim kazandıysa diyecek. Kulaklık da olabilir. Limitimiz üç yüz, dört yüz, beş yüz liraya kadar. Oğlum Steam kodu mu istiyorsun beş yüz liralık? Gözün yani diyeyim. Çayımızı alıp geldik ya.
Yunus abi sen de katıl mikrofonu. Oğlum gerek yok. Sesim iyi gelmiyor mu zaten? Abi alırız. Oyunu da almak lazım. Alırız. Hepsini alırız. Mesele değil arkadaşlar. Önemli olan sizin şeyiniz yani. Çayı da abdest suyu gibi doldurmuşum ya. Ay kulaklık, bana da uç kulak çubuğu lazım. Ay kulaklık. Oğlum şimdi bak, çekilişe katılın, tamam mı? Çekiliş sonunda çekilişi kazanan arkadaşa soracağız. Ne istiyorsun? Limitimiz bu kadar. Sen ne istiyorsun diye soracağız. Bu kadar basit ya. Aynen öyle. Şuraya gidiyordum ben en son. Bakayım ne var burada. Abi bekle hemen. Çekiliş var. Hediye. Çekiliş demeyelim. Hediyeleri var. Arkadaşlar. Salih'cim on bit atıyor. Çok teşekkür ederim Salih kardeşim benim. Başarı olasılığımız her saniye düşüyor. Zaman geçiyor arkadaşlar. Bir an önce şu halledelim şunları. Hızlı da koşamıyoruz ki arkadaş. Bir sürü bilgi edinmemiz lazım.
Positions. The negotiators going in.
Şimdi kurbanları inceleyeceğiz. Analiz edelim. Salih kardeşim çok teşekkür ederim. Biz çekilişe katılmak için Discord adresimize girebilirsiniz. Discord adresinde Yasin dokuz'la iletişim haline iletişim kurabilirsiniz. Evet. Başka hesaplarla da katılabilir miyim abi? Bilal'cim sen kendine kendin cevap ver. Sence uygun olur mu? Ha? Bana bunu söyle. Abi uygun olur diyorsan tamam mı? Ben de diyeceğim ki Bilal'cim katılabilirsin. Tamam mı Bilal'im? Nilal. Nilal.
Ee, ben bir şey göremiyorum bu etrafta. Aha. Silahın yeri tespit ettik. Oyun süper ya. Oyun süper. İnşallah oynayabilirsek daha güzel olacak. Anlatabiliyor muyum? Of. Her geçen süre bizim aleyhimize ya. Yemek odasında ne yapacağız oğlum? Sen ne yapıyorsun lan burada? Oğlum Tolga ile Yasin dahil değil. Ananız!
Holy shit! Cover me while I patch you man down. I repeat, man down, requesting immediate evac.
Korktum oğlum. Başarı olasılığımız artıyor mu peki? Adamlar silah ateş ediyor ya.
Okay. Yeah. Yeah. What are we waiting for? We should take down this asshole.
Hmm, taze mavi kan çok severim. <laughs> Hem de Fener'in mavi kanı. <laughs> Abi toplanan bilgi altmış dokuz nedir ya? Abi başarı şeyimiz çok düşük ya. Bizim az daha inceleme yapmamız lazım. Ha, silah inceleyeceğiz, dur. Bir Fenerli olarak acımız taze lütfen ama. Ama bak bin dokuz yüz doksan üç yılından beri Kadıköy'de bu kadar farklı galibiyet almamışız ya. Yani bu ananın
What the fuck are you doing? You gonna talk to it or what?
artık mecbur konuşmaya geçeceğiz. Kurbanları incele, dışarı çık. Aman. Zaten o, o anlıktı ya.
Stay back! Don't come any closer or I'll jump!
No, no, please, I'm begging you.
Hi, Daniel!
No.
My name is Connor.
How do you know my name?
I know a lot of things about you. I've come to get you out of this.
Arkadaşlar çekiliş var. Çekilişe katılmak için lütfen Discord adresimizde Yasin dokuzda iletişime geçin. Lütfen arkadaşlar.
I know you're angry, Daniel, but you need to trust me and let me help you.
Abi ben bu oyunu bitirdim, sarmadı ya.
I don't want your help! Nobody can help me. All I want is for all this to stop.
Emir aleykümselam.
I, I just want all this to stop. Are you armed?
Bu oyunda bir sürü seçenek var kardeşim.
No, I don't have a gun.
Allah bak.
You're lying! I know you have a gun!
Eyvah. Soruyu duymadım.
I'm telling you the truth, Daniel. I came here unarmed. I know you and Emma were very close. You think she betrayed you, but she's done nothing wrong.
She lied to me! I thought she loved me, but I was wrong. She's just like all the other humans.
Daniel, no!
Listen, I know it's not your fault. These emotions you're feeling are just errors in your software.
No, it's not my fault.
Slogan sulu almışsın baba.
I never wanted this. I loved them, you know?
Arkadaşlar çekiliş var.
But I was nothing to them.
Lütfen çekilişe katılın.
Just a slave to be ordered around.
Adamın karnından çay akıyor. Rehineyle konuş.
You're defective, Daniel.
Hayır!
It's a problem with your software.
Hayır!
We're going to fix you, and everything will be okay.
I don't need to be fixed. I'm working perfectly.
bir, iki, üç, dört, beş.
But my eyes are open now. I will never let anyone humiliate me again. Ever.
Oğlum doğrusu yanlışı yok. Bu seçim.
I can't stand that noise anymore.
Bak diyor ki ben kurtaracağım oğlum.
Tell that helicopter to get out of here.
Mustafa'cığım, dayıcım aldım. Senin için de içiyorum Mustafa.
I don't think they'd listen to me.
Oğlum nasıl reddedin? <laughs> Abi bütün seçeneklere gidiyor. Seçim gidiyor.
You have to trust me, Daniel.
Ver çaylayayım seni.
Let the hostage go, and I promise you, everything will be fine.
Çayla beni. Salih, Salih, Salihçim.
I want everyone to leave.
Arkadaşlar Salih'e bol bol iş düşürüyoruz. O da diyor ki alsan abi yüz bit. Bana diyor ki video ver, ben onları editleyeceğim. Lütfen bana video ver diyor. Şu an tamam. <laughs> Salih'e Video çıkartamıyoruz lan. <laughs> Şey yapmaktan. Salih sana videoyu çıkartacağım.
Abi ya.
Tamam mı? Devam ediyoruz.
And I want a car.
Tamam.
When I'm outside the city, I'll let her go.
Kendi, kendini feda et, taviz.
That's impossible, Daniel. Let the girl go, and I promise you won't be hurt.
I don't want to die.
You're not going to die. We're just going to talk. Nothing will happen to you. You have my word.
Abi bak o kadar şey kaçırdık.
Okay.
Tamam mı? yüzde yüz başarı şansı, şansı var.
I trust you.
Aha. Kızı bıraktı. Hayır. Lan oğlum niye vuruyorsunuz? Kızı bırakmıştı.
You lied to me, Connor.
Oğlum ben yalan söylemedim.
You lied to me.
Ben yalan söylemedim. Bilal. <laughs> Sana diyor. Adı Bilal bunun. Kanır değil. Görev başarılı dedi. Döndü yüzünü gitti ya. Aynen bu gerçekten öyle oldu ya. Abi de benim sigara içmemem lazım lan YouTube'da. Değil mi lan? Salih? Öyle bir şey var mı kanka? Ananı avradını. Sigarayı bırakıyorum. Kül tablasına. <laughs> Burada seçtin. Tamam.